Merhaba, merhaba arkadaşlar. <laughs> İnşaatta çalışmaya hazırım artık. Arkadaşlar merhaba. Bugün Kidzy'nin İnşaat Adam oyun hamurunu açıyoruz. Acaba içinden neler çıkacak? Hadi açalım. Şuradan şöyle kapağını açalım. Rengarenk hamurlar çıktı. Yeşil oyun hamuru, mavi oyun hamuru, kırmızı oyun hamuru ve içinde bakın inşaat malzemeleri var. Aa, bu şekilleri birleştireceğiz. Bakın burada parçaları var. Bakın. İşte elleri. <laughs> Bir de bir tane daha eli var. Burada da küçük parçalar. Burada resimde gördüğünüz gibi bu inşaat adamı yapacağız. Önce kırmızı oyun hamurumuzu açalım. Evet. Şimdi bunu buraya yerleştirelim. <laughs> Evet. Sonra kollarını takalım. Evet. Diğer kolunu da takalım. İşte. Bakın benziyor değil mi arkadaşlar? Şimdi gözlerini takalım. Buraya. Kulaklarını takıyoruz. <laughs> Bakın çok güzel kulakları. Şimdi gözlüğünü takalım. Çok tatlı bir inşaat adamı oluyor arkadaşlar. Burnunu unutmayalım. Burnunu da buraya takalım. Şimdi ağzı. Ve ağzını da buraya yerleştirdik arkadaşlar. Çok şirin değil mi? Şapkamızı unutmayalım. Ve işte arkadaşlar, inşaat adam hazır. <laughs> Ayakları biraz büyük değil mi? Yeşil oyun hamurumuz. Küreğimizi. Merhaba, merhaba arkadaşlar. <laughs> İnşaatta çalışmaya hazırım artık. Evet. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? <laughs> Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.